Yeah. Beto. Pull. Oh. Yeah. Ooh. Yeah. Huh? Ah! <laughs> Ooh.
Herkese merhabalar. Damla Oyun Başında kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Ve karşınızda yönetici Meltem değil, tanem. <laughs> Cır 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 ötüyor. Sadece videolarımda ötüyor çok şükür. Ee, yönetici Meltem. Çok istedim. Yaklaşık olarak şöyle söyleyeyim. iki bin beş yüz elmas bir, sekiz yüz elmas bir, bin iki yüz elmas bir harcadık. Ee, artı üstüne iki yüz üç yüz daha gitmiştir. Üstüne e, benim sadece kombinlediğim yaklaşık olarak yirmi beş tane e, kart var kombin yaptığım. Üstüne en başında açtığım iki yüz elliye yakın nadir kart paketim vardı. E, otuzu nadirler de dahil olmak üzere. Ve bunların hepsini sadece ve sadece A çanta, A artı çanta, çanta gölgesi. Yok, A artı bir çanta. Tabii şöyle bakalım etkinlikten. Kart etkinliği. Ee, yönetici Meltem. Evet, şu A artı çanta bir için harcadım. Ama maalesef yakalayamadım. Bu Meltem benim değil. Maalesef ki benim değil. Ee, o kadar uğraştım, o kadar didindim, çabaladım. Bari dedim şunu bir kere oynayayım. <laughs> Hani değecek mi? Çünkü cuma gününe kadar etkinlik devam ediyor. Ve ben uğraşmaya devam edeceğim. Yani hesabımda yaklaşık beş K elmas vardı biliyorsunuz. Ee, şu anda üç yüzlerde falan. Ee, sürekli harcayıp harcayıp, ay pardon, biriktirip biriktirip harcıyorum. Alacağım. İnşallah alacağım. Cuma'ya kadar alamasak da canımız sağ olsun. Ee, Beyaz Alice'de de böyle bir sorun yaşamıştım. Yani o kadar harcadım, harcadım, harcadım ama alamamıştım. Yönetici Meltem'i denemek istiyorum. Bakalım e, anlatıldığı kadar var mı? Kimileri çok övüyor. Çok güzel bir zar kontrolü var diyor. Kimisi ise diyor ki beş para etmez. yedi el oyun üst üste kaybeden bile varmış. Sadece Meltem geldiği zaman yenenler varmış hatta. Biz de kendimizce denememizi yapacağız. Şimdi kombinimi ben ayarladım. Şöyle göstereyim size. Ee, arkadaşımdan bu arada teşekkür ediyorum arkadaşıma. Hesabını bana verdiği için. Ee, aslında kusursuz zar takımımız var. Ama şöyle e, bunda kendi şehrine geldiğinde yüzde kırk iki inşaat ücret iadesi var. Altın biletimizde yüzde yirmi dört ihtimalle çift zar olduğu için ve altın bileti kullanmak istediğim için E, kusursuz zar takımı yerine alevli zar takımını kullanacağım. Patron, e, şanslı bilet, altın bilet. Aslında düşündüm. Şey de var burada, megafon da var, işte acil çağrı da var ama hani bana bu kombin daha güzel gibi geldi. Bakacağız. Çok da fazla elması kalmamış onun da. Yönetici Meltem herkesi kuruttu. Benim hesabımda ne altın bile kalmadı. Yani birçok kart sattım S artı. Tanem beni konuşturmuyor. <laughs> Ay, kendi meşhur olacakmış. Şimdi denemesini yapacağız. İnşallah e, uğraşacağımıza, uğraştığımıza, o kadar emek harcadığımıza değecek bir karttır diye umut ediyorum. Çok fazla elmasımız olmadığı için de elmas sınıfında oynayacağız. Hemen efsaneler haritası. Bari yenebileyim ki hesaba bir faydam olsun. üç beş elmasla ben kazandırmış olayım. Kaybedersem de canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Karşıdaki rakibe de bağlı. Meltem'in şöyle güzel bir özelliği var. yüzde elli kask kontrolü var biliyorsunuz ki. Ama kask her çalışmadığında e, artı iki ekleniyor buna. Yani yüzde elli iken elli iki, elli iki iken elli dört oluyor. Yani yaklaşık üçüncü atışta nokta atışı yapabilirsiniz. Hani kask e, sonradan yüzde elliye tekrar düşüyor. Her çalışmadıkça çıkıyor. Çalıştığı anda yüzde elliye geri dönüyor. Bu aslında güzel bir e, olay ama tabii hani ne kadar yüzde elli yüzde elli çalışıyorsa demek ki iki oyunda bir atması lazım. Hani e, tam atış yapması lazım. Angel geldi. Hizmetçi. Bakalım oyuna ilk kim başlayacak? Ben başladım. Hemen rakibimizi de inceleyeceğiz. Ama öncelikle biz zarımızı atalım. iki iki ile başlayalım dedik. dört dört geldi gördüğünüz gibi. Bakın yüzde iki artar yazdı orada. Rakibimiz sağlam gibi. Yani orta karar. Demin öyle bir kişiye yenildim ki inanamazsınız. Sinir krizleri geçirdim. Acayip çalışan bir C E O'su vardı. Ve e, şey S yedi idi C E O sadece. Evet. Adayı aldık. Yani bu zar kontrolüyle güzel turistik yapılır gibime geliyor. Çok güzel. Şöyle alalım.
Eşsizleri de hep para almaya yönelik sanırım. yüzde kırk iki inşaat ücreti. Melek etkisizleştirmesi güzel. yüzde seksen maaş ve çift zar. Yani parasız kalmayız bu hesapla. Şimdi hemen tek çift seçeceğim. Çok güzel. Oo, yedi. Şimdi ne kadarsın sen? beş M de burası. Alamayız. Ee, bir on iki deneyelim. on bir, o da güzel. Şöyle şurayı alalım. Evet, tek yerimiz kaldı sıralı zafer için ama paramız yok. No money. <laughs> Şimdi bir on atalım. <clears throat> on iki geldi. Gördünüz mü? Bir on iki atalım. Gelmiyor. Şimdi orayı kapatacak o. Biz ne yapacağız? Buradan bir yer bulmaya çalışalım kendimize. İnşa diyelim. İnşaatı bakalım nasıl çalışıyor. Sadece rakibin aldığı yerleri çünkü biz şey yaptık, aldık. Daha inşaatının çalışıp çalışmadığı hakkında pek bir fikrim yok. Rakip bu arada yine ada aldı. Almadı diyecektim ki. Para toplamam lazım. Yoksa oyunu bitirmiştim. Bir de parasız kalmayız dedik ha. sekiz atalım. Aktif olmadı. yüzde iki arttı. Neyse, para geliyor en azından. Ben her defter çıktığı zaman şey zannediyorum. Çalışıyor zannediyorum da her defter çıktığında çalışmıyor tabii ki. Ee, sekiz ya da dokuz deneyelim. Evet. Çok güzel. Şimdi on iki atarsak rakipten para alabiliriz. Çok güzel. Hemen kareyi yükseltelim. Gelsin bizim yerimize. Biz de bir on iki daha atarsak atamadık. Aa, süper. Siyom çalıştı. Yani biletim çalıştı daha doğrusu. Şimdi nereye gidecek rakip? Evet. O da şaşırdı kaldı. Gidemedim bir yerine attı.
Bakalım bakalım. Hangimiz çarpacağız duvara? Oy, üç at. Ya bir ben mi zorlanıyorum bu üçü atarken, anlamıyorum ki. Bir bir atalım. Oo, üç üç geldi. Çok güzel oldu bu. Hemen şuraya gidelim. Ve inşa diyelim. Ee, bir on iki daha atalım. Orayı da bir garantileyelim. dört ya da beş atalım. Çok güzel. Megafon aldık mı biz acaba? Almadık değil mi? Almadık. Büyük ihtimalle çarpacak. Çarp. Evet, kesin çarpacak artık. Para ver bana, para. <laughs> Ve melek koruma yırttı gördüğünüz gibi. Bir bir atarsam oyun benim, atamazsam da canım sağ olsun dedim ama attım sanırım. Evet, oyunu bitirdik gördüğünüz gibi. üç arda arda zafer. Kart güzel ya. Zar kontrolü fena değil yani. İnşası bir iki kere çalıştı sanırım. Tam fark edemedim ama onu. Ee, şey, zar kontrolünü ben beğendim. Çok kötü değil. Bir oyun daha atsak mı? Girmişken bir oyun daha atalım. Hemen. Madem ki bu yola girdik. Bir kere daha deneyelim. Oyundayken karta da konsantre olamıyorum. Şunu atsam, bunu atsam, orayı mı alsam derken bir yandan sizle konuşmaya çalışırken aklım böyle karman çorman oluyor, gidiyor geliyor. Tanem sus. <laughs> Aha, Angel yine aynısı geldi. Söyleyelim. Acaba Türk mü? Selamlaması da yok. Neyse. Aa, çift hareketi mi varmış? yüzde on dört nakit. Dünya seyahati. iki katı hareket. Kalkan kartını yüzde otuz beş etkisizleştirme. Bak gördünüz değil mi? Orayı aldı. Önce kurdu. Sonra bir birle garantiledi. Kurnaz. İnşa diyelim. Çalışmadı gördüğünüz gibi.
İnşaatı ikide sıfır yaptı şu an. Arkadaşın da patronun maşallahı var. Şöyle bir on bir. İyi, iyi, iyi. Oley. Hmm, ne yapalım? Biraz parası büyük yerleri alalım ki. Ama yok, inşaatı üçte sıfır oldu bu arada. Benim bahtsız inşaatım bile bundan daha çok çalışıyor sanırım. S artı artı dörtte. Şöyle. Evet. Bir daha. Güzel. Gördüğünüz gibi inşaatı hiç çalışmadı daha. Bir dokuz atalım. Zar kontrol de herhalde oyundan oyuna değişiyor büyük bir ihtimalle. Yani demin çok güzel çalıştı zar kontrolü ama. <clears throat> Bu arada turistik yemeyelim. on bir. on iki attık. Evet. Şöyle bir dört. altı da olur. Çok güzel. Yani yirmi beşinci turda bir kere aktif oldu inşaatı. Pegasus'ta çift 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 atacağım da sonra şey yapacağım. Zaten zar kontrolü aktif olmadı gördüğünüz gibi. Şanslı biletimiz çalıştı. Evet, çok güzel. Şimdi o gelecek şifa tapınağını alacak gerçi ama ne yapalım? Alabilecek mi? Parası yetmiyor. Yetiyormuş. on bir M gösteriyordu ama. Bir on iki. Evet. İnşa dedik. Farkındaysanız ben hep inşa özelliğini kullanıyorum genellikle. Zorda kalmadığım müddetçe e, inşa özelliğini kullanıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki atar büyük ihtimalle. Şöyle bir dört deneyelim. <clears throat> beş geldi.
Ama tabii oyunu o da bitirebilir. Yani sabahtan beri ben zafer zafer peşinde koşuyorum ama akıllı oynarsa iki iki atar bir çift bitirebilir oyunu dedim ama işte Pegasus. Oy. Kötü oldu bu. Ee, ee, iflas ettirecek beni ya. Çift. Bari çift ataydın. Kredi çekeceğiz. Tabii hiçbir şey belli olmaz. Dün bir oyun oynadım. Dün müydü? Bugün müydü? Oyunun başından iflas vereceğim. O derecede. Yahu bir anda mı döner oyun? Ama yok, gitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Uhu, beni iflas ettirdi. Ee, size yemin ediyorum şöyle söyleyeyim. İki el oyun oynadım ama düşüncem şu ki hala ve hala e, oyunun en iyi kartının Kara Arya olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, belki de yanılıyorumdur ama yönetici Meltem mi Kara Arya mı derseniz Kara Arya derim. İnşaatı güzel çalışmıyor. Tamam, benim inşaatım da güzel çalışmıyor ama benimkisi alevli değil. Ve bunun yüzde otuz üç ihtimalle çalışması gerekiyor. Zar kontrolü de e, bir el çok çalıştı, bir el çalışmadı. <clears throat> Kara Arya bence Meltem'e beş basar yani. Ben onunla çok daha rahat oynuyorum. Belki de şimdi daha hiç alışmadığım için, ilk defa oynadığım için bana öyle geldi ama e, alsam da sanırım artık Kara Arya ile oynamaya devam ederim. Arkadaşın küpleri varmış, onları da açalım bari. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Aldınız mı? Oynadınız mı? Ee, düşünceleriniz neler? Yorum olarak da belirtirseniz en azından kıyaslama şansım olur. Ee, mistik toza bak. Bir sürü var. Uy. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.